Açlık sınırının altında bir asgari ücret veriyorsa artık bu soruya da mahal kalmamıştır diye düşünüyorum. Ve sevgili rahmetli Nazım'ın bir şiirinin son dörtlüğüyle bitirmek istiyorum olayı. Öylesine şaşılası bir dünya ki burası. Balıklar kahve içerken çocuklar süt bulamıyor. İnsanları sözle besliyorlar, domuzları patatesle. Sanırım başkaca da diyecek bir şeye gerek kalmıyor sevgili dostum.
Vatandaşın geçimleri nasıl gidiyor diye soruyoruz. Ekonomik olarak iyi mi durumlar?
Abi vatandaşın durumu iyi olur mu abi?
İyi olur mu? Olmaz mı abi?
Nasıl iyi olur? O
Abi geçen hafta Erdoğan açıklama yaptı ya.
nasıl iyi olur?
Yoksulluğun, yolsuzluğun sona erdiği bir dönemdeyiz dedi.
12 milyon lira emekli parası. 12 bir kira olmuş 20 milyon. Nasıl ki 12 milyon alacak? 20 milyon kira verecek. Neyle geçinecek? Nasıl?
Neyle geçinecek abi vatandaş? Bir de emekli yılı ilan etmişlerdi ya.
Vallahi öyle bir şey yok. İkinci konu, ekmek yese yine geçinemez. Zor geçinir. Anlatabiliyor muyum?
Hatırlıyor musun abi? Simit çay hesabı yaparak Erdoğan iktidara gelmişti.
Evet,
Bugün simit çay hesabı yapsak işin içinden çıkabilir miyiz?
simit kaç lira? 1,5 milyon. Çay 10 lira.
Simit 15 lira.
15 lira.
Evet.
Çay 10 lira.
Çay 10 lira. Günde 25 lira.
25 lira.
Bir öğün 25 lira bir kişi.
Evet. Evet.
4 kişi olsa 100 lira.
100 lira.
3 öğün olsa 300 lira.
300 lira. Hesap et.
Çarp abi 30'la 309 bin lira yapar.
Evet. 9000 lira.
Geriye kalıyor 8 bin lira.
O zaman hiç öğlen
Kira, elektrik, su, doğalgaz, telefon, yol parası, kıyafet, hiçbir şey yok.
bir de öğlen akşam yemek yemeyecek. Telefon kullanmayacak. Hiç özel iş olmayacak. Hiçbir yere ailesiyle gidemeyecek. Millet böyle geçiniyor işte. Ne yapsın? Ne yapacak?
Peki iyi diyenler nasıl iyi diyor abi?
Yok kardeşim, iyi değil.
Nasıl diyorlar iyi diye?
He?
Geçinen nasıl iyiyim diyor abi. Ben geçiniyorum diyor.
Vallahi bir geçiniyor mu diyor. O yalan söylüyor.
Ev almış mesela zamanında.
Tabii zamanında ev almış işte. Ya şimdi millet geçiniyor, nasıl geçiniyor ama? Geçinmeden geçinmeye fark var.
Evet.
Şimdi nasıl geçiniyor? Anlatabiliyor muyum? Şöyle demek istiyorum. Yani şimdi ona sormak lazım. Ayda kaç kere et yiyorsun? Her hafta dışarıda kaç kere yemek yiyorsun? Dışarıda yemek yemeyi bırak, evde yemek yemiyor insanlar. Bırak o geçinmeyi, ona ben o diyen insana sorardım. Ayda kaç kere evine et alıyorsun? Bir kilo et 600-700 lira. Nasıl geçinecek?
Et pahalıysa yeme diyor.
Yeme ne yiyecek bu millet?
Dışarıda pahalıysa evinde ye diyor.
Eve mi? Eve de alsan 600-700. Dışarıda 1,5 milyon. 1 lira. Bir kişinin, ben şimdi geçen gün yemek yedim, 450 lira, 500 lira.
Araba pahalıysa binme diyor.
Bilmem neye binecek. O zaman ha diyor ki yani diyor hiç yaşama diyor. Böyle sürün öl git.
Sonra da ben deyince abi tuvalet kağıdı da pahalı o zaman sıçmayacağız mı diye.
Tabii.
O zaman da bana terbiyesiz diyor.
Tabii. O zaman tamam, millet ne yapacak?
Yemek yiyecek, o işi yapmayacak. Neden? Acıkmasın. Anlatabiliyor muyum?
Karnının içine kalsın.
Tabii canım ya, başka bunun alternatifi yok ki. Millet geçiniyormuş. Ya şimdi şurada ben...
Sence millet gerçekten de yani acıkmamak için şu anda sıçmıyor mu dediğin gibi?
Evet. Vallahi onu da düşünür Türk milleti. Ne yapsın? Geçinemeyince ne yapacak? Hırsızlık mı yapacak? Hırsızlık yapacak en sonunda. Millet zaten streste. Ben otobüsle gidiyorum. Diyorum ki az, az ileri gider misin? Hemen kavga. Neden? Millet streste. Anlatabiliyor muyum? Ha. Geçim yüzünden millet streste. Kimseye bir şey diyemiyorsun. Ayağına bassan bir şey desen kavga ediyorsun. O duruma geldik yani. Anlatabiliyor muyum? Yani şimdi şunu şöyle söyleyeyim. Yani ben 54 yaşındayım. Vallahi ben çocuğumu zor okutuyorum. Okutamıyorum. Destek alıyorum.
Kaç tane çocuk var abi?
İki çocuğum var.
Üniversite mi okuyorlar?
Üniversite destek alıyorum.
Hangi bölüm okuyorlar abi?
He?
Hangi bölüm?
Bir çocuk okudu. Şey okudu neydi? Makine kimya okudu.
Makine kimya.
Ama kayınçılarından destek, ondan destek öyle okuttum. Ben nasıl okutayım?
Peki abi şu anki okuyan yurt bulabiliyor mu mesela?
Yurt mu? Yok, burada ana İstanbul'da okuyor.
Ha burada İstanbul'da okuyor. Ha tamam ana.
Ama nasıl okuyor?
Sen bunu niye aldın?
Akrabalarım sayesinde. Anlatabiliyor muyum? Ha.
Aile destek çıkıyor.
Aile destek olmazsa ben onu okutamam.
Önceden akrabalar bir araya gelir danaya girerdi.
Evet.
Şimdi bütün akrabalar birleşti bir tane çocuğu mu okutuyorlar?
Evet. Bir de ikinci konu. Eskiden emekli olunca az para katıyordun, ev alıyordun. Şimdi çalışan gelsin ev alsın bakayım. Evi 200 sene 200 sene yaşasa yine bir ev alamaz. İmkansız. Her şey şimdi imkansız oldu. Anlatabiliyor muyum? İyice her şey kötüye gidiyor. İyiye bir şey gitmiyor ki.
Abi vatandaş madem kötüye gidiyor, vatandaş nasıl kötüye gidenlere hala oy veriyor? Bizi kötüye götürenlere.
Vallahi ben sana şunu söyleyeyim.
Sen destekledin mi daha önce? Şu anki mevcut hükümeti.
Ben desteklerim, şimdi desteklemiyorum.
Ne zaman bıraktın, vazgeçtin?
Desteklemem. Bu 2 senedir. Yani bu 2 dönemdir.
İki dönemdir.
Evet, desteklemem. Neden?
Neden vazgeçtin abi sen?
Tamam, ortamı görüyorum. Benim mahallemde çoğu kişi AK Parti'ydi. Hepsi döndü. Döndü. Neden?
Ne dediler dönerken yani neden vazgeçtiler?
Döner. Ya dediler ki ya hep iyi olacak, bu iyi olacak, şu iyi olacak.
Söylediler mi?
Her şey kötü.
Lozan Anlaşması bitecek.
Tabii her şey bitti.
Bor çıkacak.
Ha, anlatabiliyor muyum?
Gaz çıkacak.
Benim diyor iş yerim kapandı diyor. Tekstilciyim diyor. Ben iş yapamıyorum. Nasıl iyi olacak diyor. Ben evime ekmek götüremiyorum diyor. Anlatabiliyor muyum? Yani ne iyi olacak ki? Türkiye'de ben 54 yaşındayım. Hiçbir şey iyi olmadı bugüne kadar.
Senin şimdi önceden AK Parti'ye oy veren arkadaşların, tekstil patronu olanlar şu an tekstil atölyelerini kapattılar, öyle mi?
Evet. Mahalle, evet. Tekstil atölyeler, evet. Tekstil zaten sıkıntı şimdi her yerde. Anlatabiliyor iş yok.
Tekstilde iş yok zaten.
Yabancı çalıştırmıyorlar değil mi?
He?
Yabancı çalıştırmıyorlar.
Yabancılar çalışıyor.
Yok yok.
Nasıl?
Suriyeliler artık patron oldu ya.
Evet.
Türkleri çalıştırmıyor yabancı yani.
Evet tabii. Suriyeliler geldi, bizim patronumuz oldu. Neden? Her yerde kebapçısı, dönercisi, ondan sonra bakkalı şeye her tarafta Suriyeliler.
Zamanında biz yabancı çalıştırdık. Patronlar çalıştırdı. Şimdi onlar yabancı çalıştıracak mı? Yani sizleri işe alacaklar mı?
Suriyeliler mi?
Evet.
Sana inan ki şunu söyleyeyim. Benim bir arkadaş gitmiş demiş ki Suriyeli biz yabancı çalıştırmıyoruz. Suriyeli Türkiye diyor ki biz yabancı. Sen kimin ülkesinden kimin yabancı diyorsun? Mesela Suriyeli diyor ki ben yabancı biz çalıştırmıyoruz diyor yabancı. Türkiye'de söylüyor bunu. Suriyeli birisi.
Konfeksiyon atölyesi.
Evet, atölyesinde bunu söyleyen Suriyeli. Anlatabiliyor muyum? Biz ne hallere düştük görüyor musun? Bugün Suriye'den gelmiş burada iş yeri açmış diyor ki ben yabancı. Onu kime söylüyor? Türkiye söylüyor. Yok düzelmez kardeşim. Bu Türkiye'de ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu yönetimle hiçbir şey olmaz. Ha, bu yönetim ilk başlarda iyiydi. Ondan sonra o 2-3 dönem ondan sonra bozuldu. Anlatabiliyor muyum?
Göz boyama olduğunu anladınız.
Ha, tabii tabii canım ya tabii. Ya biraz evet.
Biraz geç kalmışsınız ama.
Bir de ikinci konu şöyle bir şey.
Oh. <laughs>
Yani benim gibi çalışan insan nasıl geçinir ya? İmkanı mı var ya? Bir kira 15-20 milyon olmuş. Aldığı adam zaten 30 milyon maaş alıyor. Nasıl geçinecek? Evine mi bakacak? Çoluğuna çocuğuna mı bakacak? Yiyecek mi içecek mi? Anlatabiliyor mu? Demek istediğim bu yani. O hep geçinin diyorum işte. O da bir gün anlar ama iş işte.
Anne baba rahmetli mi abi?
Annem yaşıyor. O da
Allah gani veren uzun ömür versin.
yaşıyor.
Baba kaç kere mesela hacca gitti senin? Veya deden.
Haç?
Hatırlıyor musun?
Yok, gitmedi.
Gitmediler mi hiç?
Gitmediler.
Mesela bir sorduğumuz zaman ya diyor benim babam diyor 3 kere 2 kere hacca gitti. 3 kere de umreye gitti diyor mesela.
Nasıl gitmiş?
Ya işte basmış para gitmiş ya.
Ha gitmiş. <laughs> Gitmiş.
Sen gidebiliyor musun abi diyorum. Ben gidemiyorum diyor. Niye abi?
Niye?
300 bin lira olmuş diyor.
Tabii gidemez ki.
2 kişi 300 bin lira.
Ya o ona ben sana buradan Eminönü'ye zor gider o. Bırak hacca gitmeyi.
Yok gider ya Eminönü'ne. Çünkü bunu söyleyenler genellikle 65 yaş üstü oluyor.
He.
Onlar da bedava kart oluyor zaten.
Ha tabii ha o bedava kartta gider.
Giderler abi o zaman.
Her yere <laughs> giderler.
<laughs> Onlar giderler.
Evet giderler.
Ondan sonra derler ki İmamoğlu şöyle kötü böyle kötü derler.
Evet. Evet. Ya şimdi bir de şöyle bir şey. Yani hatıra bir şey gelmesin. Tamam. Yaptı bir dönem iki dönem yaptı. Ya bir de değiştirin bir bakalım başka partiye geçin bakalım.
Ekonomiden memnun musunuz? Geçimleri soruyorum.
Çok memnunuz.
Memnun musunuz?
Aa, o kadar memnunuz ki.
Sabahtan beri içim karardı kötü diyenlerden.
Evet. Evet, o kadar memnunuz ki.
Çok şükür birini buldum iyi diyen.
Evet yani o kadar memnunuz ki sabah dua ediyoruz, evet.
Çok mu memnunsunuz? Et yemekten kolesterolümüz fırladı değil mi?
Evet, fırladı, evet, değil mi yani öyle.
Değil mi? Sanki biraz böyle ironi yapıyor musunuz? Dalga geçiyor musunuz gibi bir his var içimde ama.
Evet, aynen. Evet, doğru. Şimdi sonuç itibariyle insanlar Geçim derdine düştükleri için şimdi aslında herkes diyor ya işte telefonu bak bu kadar işte geçinebiliyorlar falan diye. İnsanlar herkes borçlu. Herkes kredi kartına borçlu ve insanlara kredi yaparak insanları borçlandırdılar. Şimdi ona alıştıkları için insanlar ne oldu? Ve öyle harcamalar yapıyorlar. Hırsızlık yapıyorlar. Değil mi? Yani ve ne olmuş oluyor? Şimdi sen 18 bin, 17 bin asgari ücretle ne kadar geçinebilir ki?
Hı hı.
Ne yapacak adam? 3 kişi çalışacak, bir şekilde geçinmeye çalışacak. Hele evi olmayan insan geçinmeyecek, geçinemeyecek. Yani düşünün ki siz 4 kişi çalıştığınızı varsayalım, 17 binden yapar 50 bin, ya, hadi 60 bin yapsın. Yani 20 bini sen şeye verdikten sonra çocuğuna ne kadar gelecek sağlayabileceksin ki? Öyle değil mi? Ya benim kanaatim. Ha şahsen kendimin çocuğu yok.
O da bir evde 4 kişi çalışıyor mu? Yani öyle bir evde zor yani.
Evet ama evet, öyle de bir şey yok. Mesela benim çocuğum yok ama bak düşünün ki ben muhasebeciyim. Sonuçta çok kötü bir para almıyorum. Ama yani ben kılı kılına işte çok fazla lüks harcama yapmayarak bir şekilde mesela eskiden kıyafet alırdım ama şimdi almıyorum. Çünkü bir kıyafet, bir tişört bir baktığınız zaman 500 lira.
Dışarıda yemek yiyor musunuz?
Yemiyorum mesela. Zaten evet, zaten yemek dışarıda yemek yemeyi sevmiyorum.
Evinizde yapıyorsunuz.
Çünkü çorba.
Evinize mesela ne kadar haneye et giriyor mesela aylık örnek?
Ben etçide çalışıyorum bu arada. <laughs> Evet ve iş yerimde et yapılıyor ama ben et sevmediğim için
Öyle mi? Balık diyelim o zaman. Üç tarafımız denizlerle çevrili.
ya, ya balık da almıyor.
Mesela balık ne kadar tüketiyorsunuz?
Evet ama balık da almıyorum çünkü diyorum
Alamıyor musunuz, almıyor musunuz? Yani paranız yani maddi olarak mı?
yo yani gider istersem alabilirim.
Hı hı.
Ama yani
Mesela bir aile alabilir mi mesela?
ya alamaz çünkü alamaz.
Çocuğuna mesela iki tane çocuğu var.
Ya alamaz.
Çocuklar için önemli balık.
Mümkün, evet evet alamaz ki.
Bizim de dört tarafımız, üç tarafımız denizlerle çevrili. Dört yanımız balık.
Çevrili ama ne olmuş oluyor? Siz eğer zamanında aldığınız zaman mesela eskiden hamsi en uygun olanıydı ama şimdi evet hala şimdi hamsi almaya kalktığında eğer denizden çok fazla çıkmışsa arz ve talep meselesi ya, fazla çıktığında daha uygun sunuluyor değil mi?
Tabii. Fakir balığıydı. Hı hı. Evet.
Ama eğer denizde herhangi bir problem olmuşsa ne olmuş oluyor? O sana hamsi daha pahalıya geliyor. O zaman da tüketici bir şekilde alamıyor. Ama şöyle bir durum var. Kendisi yemez. Mesela ben çok yemek yemeyi sevmem ama çok yemek yiyen insana hiçbir şekilde bir şey yetmez. Çünkü eğer iyi beslen... Ben mesela kan ürem düşük çıktı. Neden biliyor musunuz? Protein beslenemediğim için.
Etçide çalışıp protein eksikliği rahatsızlığınız varsa da yani.
Evet. Ev var gibi.
<laughs>
Çünkü neden? İşte et, yani Karadenizliyim kendim.
Anladım.
Yani tüketmeyi çok seviyorum ama şimdi tüketiyorum mecburen hasta olduğum için.
Anladım.
Yani demek istediğim şey şu.
Bu arada hastalığınıza baktırmanız konusunda da mesela randevu bulmanız kolay oldu mu?
Hayır, ben mesela hastane konularında da çok Şeyim yani insanlar o kadar mağdur ki düşün ki sen şu an kanser hastasısın, randevu alman gerekiyor ya da herhangi bir şey yapacaksın, ne derler ona, kalp hastasısın, tansiyon hastasısın, her neyse. Sen randevu bulabilmen için sürekli koşuşturman gerekiyor. Ya da tanıdık birini bulman gerekiyor ki o araya randevu sıkıştırabilesin. Ki bu böyle oluyor ve o adam belki ölecek.
Ya da Suriyeli olman gerekiyor.
Yani Suriyeli bilmiyorum yani o kadar.
<laughs> Onlar erken alıyorlar.
Evet, onu bilemiyorum. Yani o konu hakkında bilgim olmadığı için. Ama tabii ki o neyle ilgili? Şu an senin Türkiye'de yaşayan şey yabancı uyruklu daha çok olduğu için senin şeyin payın daha düşüyor tabii ki.
Evet.
Çünkü onların da bir şekilde yemesi gerekiyor ya hani gerçi şu an bayağı bir şey yapılıyor hani yurt dışına gönderiliyor aslında şu an ama bilemiyorum tabii ne kadar gidiyorlar geliyorlar bilmiyorum.
Çıkandan fazla giren olduğu için <laughs> evet.
Oluyor, evet, bilemiyorum yani.
Maalesef. Peki şu anki mevcut hükümeti hiç destekledik mi daha önce?
Yani o kadar. Ben hayır.
Hiç desteklemedik.
Hiç desteklemiyorum.
Peki önümüzde bir seçim olması taraftarı mısınız? Yani bir erken seçim bekliyor musunuz?
Ya şimdi şöyle söyleyeyim.
Ya da istiyor musunuz?
Şöyle söyleyeyim. Ben erken seçim veya şey mevzusu değil. Bir Atatürk gibi bir insan çıkmadığı sürece hiçbir şekilde bir değişim söz konusu olamaz.
Sizin gözünüze kestirdiğiniz böyle bir lider var mı?
Yani şu an öyle bir lideri yani şey diyorlar işte belediye başkanı için söylüyorlar ama evet diyorlar ama yani ben vatanını seven, gerçekten vatan için bir şeyler yapacak liderler istiyorum.
Ekrem İmamoğlu mu?
Para için, rant için ya da herhangi, çünkü biz o kadar tüketme şeyine girmişiz ki vatan için hiçbir şey yapmıyoruz aslında. Yani çünkü biz burada yemek yiyoruz, içiyoruz ve biz burada doğuyoruz, büyüyoruz, değil mi? Ölüyoruz ya da her neyse. Ama insanlar vatan için hiçbir şey yapmadığı sürece bir anlamı yok. Çünkü şimdi siyaset ne? Çoğu insan böyle yalandan beslenen ya da işte manipüle eden ya da ne bileyim şey yapan. Çünkü Türkiye geneline bakarsanız halk da böyle aslında. Çok böyle natürel insanlar yok artık. Senin paran varsa seninle herhangi bir şey. Çünkü ahlak da bozuldu.
Tabii.
Eskiden ahlak böyle miydi? Değildi yani. Ben 73 kuşağıyım ve biz yani öyle büyüdük ki ya biz o konuda şanslı olduğumu düşünüyorum kendi adıma.
Anladım.
Yani şimdiki çocuklarımız çok şanssız bence. Ahlaki anlamda, ekonomi anlamında, yaşama anlamında, paylaşma anlamında, her konuda.
Çocuklar ekonomi, şu anki gençleri söylüyorum, ekonomik kriz gördüler.
Evet, evet.
Darbe gördüler.
Evet, gördüler. Gördüler. Yani düşünün, evet, düşün ki biliyorsunuz salgın hastalıkta onların yaptığı ve şeyimizin, çoğu insanımızın ölmesini istedikleri bir şey bu biliyorsun.
Salgın hastalık gördüler. <laughs> Yani şu anki nesle vuran vurana. Maalesef. Evet.
Ki hala da var. Biz çünkü çok fazla şey olduk, ne der onun adı, üredik. Aslında şu an biliyorsunuz Türkiye en genç nüfusu, şu an ortalama olarak en genç nüfus da değil. Çünkü neden? Millet bir tane çocuk yapabiliyor. Neden? Onun geleceğini sağlayabilmek adına.
Yapamıyor ki yani onu yapabilir. Ki bu dünyaya şu an bir çocuk getirmek bence büyük zalimce. Yani çünkü kötü bir zamandayız gerçekten ahlaki anlamda. Yani şey anlamda diye algılamayın bunu lütfen. Çünkü insanlar birbirlerine şimdi ben size saygı gösterirsem siz bana saygı gösterirsiniz. Ama şimdi öyle bir mevzu yok. Yani herkes, bir bakın herkesin elinde bir telefon var ve hani hiç kimse kimseyle bir şey paylaşmıyor. Kimse de sevgi duymuyor zaten. Nasıl gidiyorsa o günü yaşıyor, bir şekilde yaşıyor yani.